Abla, dün Zülfü abi duymuş çocuğu getirdiğini çok sinirlendi. Bence hiç içeri sokma bugün onu.
Bak ben sana dedim ulan.
Tamam. Şimdi bir gelsin benimle iki dakika, sonra Zülfü abi gelmeden ben yollarım onu.
Bugün geç kalmaz ama ha, gelir birazdan.
Tamam, anladık. Gel.
Ne yapacağız kızım? Getirdim bunu buraya. Duydun işte Zülüf de geliyormuş. Ver şunu ben bir eve götüreyim.
Olmaz, o giderse ben de giderim. Ben neredeysem o da orada olacak.
Ne yapacaksın? Buradan da mı kovduracağım bizi?
Ben bulurum onu saklayacak bir yer.
Bulursun. Senin var ya kafanı ben. Manyak. Tamam sok nereye sokacaksan hadi. Hadi hadi.
Gir şuraya. Hiç kıpırdamadan burada duracaksın, tamam mı?
Ya tuvaletim gelirse?
Gelmesin. Gelmez.
Gelmez.
Hadi.
Sallanma sen de hazırlan. Bana bak. Buradan kafanı çıkartmayacaksın. Koparırım vallahi.
Merak etme anne. Uykum gelirse uyurum burada.
Zülfü abim. Hoş geldin.
Şule Hanım,
Hoş geldin.
bu çocuk evine ne diyorlar? Hani şu çocukları bırakıyorlar ya.
Kreş mi abi?
Ha, siz burayı kreş gibi falan mı zannettiniz? Niye getiriyorsun lan çocuğunu buraya?
Abim.
Ne abisi lan? Siz benim başıma bela mısınız oğlum? Ercü'nün mekanında da olay çıkartmışsınız. Kimse almıyordu sizi. Rica minnet aldık buraya. Adamı pişman etmeyin ya. Pavyona çocuğunuzu getirmişsiniz lan manyak. Siz burayı kapattırmak mı istiyorsunuz? Ayağınızı denk alın lan. Beni polisle molisle de uğraştırmayın.
Yok abim biz getirmedik ya. Dün bir anda apar topar başlayınca yani öyle şey oldu. Biz bir daha getirir miyiz Zülfü abim? Sen merak etme.
Merak etmiyorum zaten. Sen de çabuk hazırlan. Çabuk.
Lan manyak. Sen beni katil mi edeceksin? Ha, katil mi edeceksin sen beni?
Cengiz bir dakika dur, tamam bulacağım bir çare.
Hazırlan.
Tamam.
Çocuk bürodan Rasim komiser.
Amirim hoş geldiniz.
Şule Akçay burada çalışıyormuş. Nerede? Görüşeceğim onunla.
Tabii amirim. Ee, amirim şu an Şule Konsta. Ben sizi kulise alsam. Malum dükkanda müşteriler var. Hamza, amirimi kuliste bir ağırlayın. Buyurun amirim. Mustafa sen de Şule'yi masadan al.
Buyurun amirim. Bir emriniz var mı amirim?
Yok.
Beni görmek istemişsin.
Ankara Çocuk Şube'den Komiser Rasim. Melek Akçay'ın annesi sen misin? Şule Akçay.
Evet.
Melek'in kayboluşu ile ilgili dosyayı araştırıyorum.
Kaybolması, kaybolmadı ki.
Nasıl?
Geri geldi.
Dönmemiş mi?
Yo, döndü geldi.
Nereden çıktı geldi? Neredeymiş bunca zaman?
Şule? Nerede kal... Oo amirim. Amirim vallahi bu kadar olur ya. Kalp kalbe karşıymış gerçekten. Ben de size gelecektim. Günahımı aldınız. Kız kaçtığı gibi tıpış tıpış yuvaya döndü diyecektim, karşıma çıktınız ha.
Kaçmış diyorsunuz.
Tabii.
Melek nerede? Onunla konuşalım bakalım.
Evde. Onu buraya getirecek halim yok herhalde.
Amirim tabii yani kızı buraya mı getireceğiz? Vallahi siz de bizi iyice horladınız yani ha.
Neden kaçmış?
Çocuk işte.
Durduk yerde neden kaçsın evden çocuk? Neredeymiş bunca zaman?
Okuldaki öğretmenine.
Öğretmenine. Heh. Okuldaki öğretmenine sordum. Dedim bu kızın derdi nedir? Ama vallahi onlar da bilmiyorlar amirim yani. Ama ben anasına söyledim. Bakın vallahi yüzü burada. Sen kızı çok şımarttın dedim. Kıza tavşan almadı. Kız da küstü, bastı gitti. Ama nasıl üzüldük. Çok üzüldük. Neyse ki Allah'ımıza çok şükür kız geri döndü de nasıl sevindik amirim, size anlatamam. Deliye döndük ya. He Şule?
İyi bakalım. Nerede kalıyorsunuz?
Bir arkadaş da amirim.
Adresi ver. Bir de Melek'le konuşacağım. O anlatır nasıl kaçtığını.
Tabii ben size adresi vereyim ama öncesinde size bir şeyler ısmarlayacağım. Vallahi itiraz istemem, buyurun.
Yok. İstemez.
Tabii amirim, ben size adresi vereyim.
Ulan Cengiz. Polis duruyor lan tepemizde. Gitti bütün günün hasılatı. Ben seni miyim? Amirim bir dahaki sefere ağırlasaydım sizi.
İstemez.
Hadi.
Lan Cengiz senin ebeni ha.
Zülüf abi ne oluyor ya?
Ne ne oluyorsa lan senin yüzünden mekanı polis bastı lan.
Ya abi ben konuştum amirimle, hallettim, sen merak etme.
Neyi hallettin lan? Neyi hallettin? Mekan bomboş lan. Müşteriler korkusuna alıp gittiler.
Ya abi.
Zartayı çektik oğlum sizin yüzünüzden.
El alem korkaksa biz ne yapalım ya Zülüf abi? Yapma Allah aşkına ya.
Lan yarın akşama kadar günün hasılatı yirmi bin liraya getireceksin.
Abi sen ne diyorsun ya? Ben sana nereden bulayım yirmi bin lira, yapma abi.
Bu ne lan? Bu ne? Mı geçiyorsunuz lan ben? Kim bu? Kim oğlum bu? He?
Abi bir daha getirmeyiz, yemin ediyorum sana, yapma.
Ulan bittiniz oğlum siz, öldünüz lan. Ya polis gördüyse lan bu çocuğu. He? Lan buradan.
Ya Zülüf abi bak yemin ettim sana ya. Ya abi getirmeyeceğim ben, yapma.
Ulan bundan sonra da İstanbul'da iş bulacak mısınız? Bakın bakalım. Yarın o günün hasılatı olan yirmi bin lirayı elime saymazsan senin ebeni... Gidin şimdi.
Abi.
Alın lan bunları.
Bırakın lan. Lan. Lan.
Hadi.